Arkadaşlar merhaba. Bir asansörümüze geldik. Asansörün giriş katta bu kapısı tabana sürtüyormuş. Şu an revizyon üstüne bindik. Kapı kapanmadan revizyonumuzu aldık. Manuel harekete yani. Kapının kilidini kapatıyoruz. Gerçekten sürtüyor. Alttan. Şimdi ne yapıyoruz? Bu altta 12-13 anahtar numarası olarak tabir ediyoruz onu. Anahtarımızı alacağız önce. 12-13 anahtarımız nerede? 12-13 anahtarımızı aldık. Şimdi kapının şuradan kalkıp kalkmadığını ayarlayacağız. Yani kapı biraz aşağı doğru kaymış. Kaldıracağız onu. Buradan zor kalkıyor. O zaman diyelim ki yukarıdan kaldıralım. Bunun iki tane menteşesi vardır. İç kapımız kapatıyor şu an. Kapattı. Şu gördüğümüz siyah parça kapı yayı. Kapıyı bıraktığımızda hızlı gelmesini, yani yavaş yavaş kendi gelmesini sağlayan sistem. Bakın zaten kapının şu üstteki vidası da gevşemiş. Onun gevşemesi demek ne demek? Bu cıvata kendi kendine gevşeyebilir. Yani kontrasomunu.